Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir havlu kenarı örneği yapacağız. Alt ipimi beyaz kullanıyorum. Mekime beyaz ipimi sardım. Hemen yapmaya başlayalım. Alt üst ipimi birleştiriyorum. Bir, iki tane ilmek atıyorum. Arasını açtım. Hareket etmeyen kısım üstte. Biz her zaman hareket etmeyen kısma ilmek atıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane ilmek attım ve pırpır yapmaya başlıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. İki tane ilmek atıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. İki tane ilmek atıyorum. Her pırpırın arasına iki tane ilmek atıyoruz. Pırpır nasıl yapılır, ilmek nasıl atılır diğer videolarımda anlatmıştım arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Pırpırlarımızı aynı boyda yaparsak e, modelimiz daha güzel görünür. dokuz tane pırpırım olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane olmuş. Bir tane daha yapıyorum. dokuz tane pırpır yaptım. Tekrar on dört tane ilmek atıyorum. İpimi sıktım ve alt ipimi çekiyorum. Bu şekilde yaprağımı oluşturdum. Burası düz yönü. Hemen ben tersine döndürüyorum. yirmi tane ilmek atacağım. bir, iki, yirmi tane ilmeğimi attım. İpimi sıktım. Bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar yirmi tane ilmek atıyorum.
Bu alt kısmı oluyor arkadaşlar. Tekrar oyamı döndürüyorum. Alt üst ipimi birleştiriyorum. Bir, iki tane ilmek attım. Arasını açtım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on dört tane ilmeğimi attım. İpimi büküyorum. İlk pırpırımın arasından geçirdim. Boşluktan mekiğimi geçiriyorum. Burada bir tane pırpır olacak şekilde boşluk bırakıyorum. Bir tane ilmek attım. Pırpırım oluştu. İkinci ilmeğimden sabitledim. Bir, iki tane ilmek atıyorum. Tekrar buraya pırpır yapmaya başlıyorum. Bir tane pırpır yaptım. İki ilmek attım. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Toplam dokuz tane pırpırım olacak. Dokuzuncu pırpırı yaptım. Tekrar on dört tane ilmek atıyorum. İpimi sıktım ve alt ipimi çekiyorum. Bu şekilde. Tekrar oyamı döndürüyorum. Alt kısmını yapacağız. yirmi tane ilmek atıyorum. İpimi sıktım. Bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar yirmi tane ilmek atıyorum. yirmi tane ilmeğimi attım. Oyamı döndürüyorum. Tekrar alt üst ipimi birleştiriyorum. bir, iki tane ilmek atıyorum. dört tane çiçeğimi tamamladım arkadaşlar. yirmi tane ilmek attım. Pırpır yaptım. Tekrar yirmi tane ilmek attım. Artık çiçeklerini yapmaya başlayacağız. Hemen alt üst ipimi birleştirdim. bir, iki tane ilmek attım. Arasını açtım. Hareket etmeyen kısmı ilmek atmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane ilmeğimi attım. İpimi buradan büküyorum. İlk pırpırımın içinden tekrar geçirdim.
Boşluktan mekiğimi geçiriyorum ve ipimi arada boşluk kalmayacak şekilde sıktım. Arada boşluk bırakmadım. Hemen bir, ikinci ilmeğimden sabitledim. Tekrar buraya ilmek atmaya başlıyorum. on altı, yirmi tane ilmek attım. Tekrar alt üst ipimi birleştiriyorum. bir, iki tane ilmek attım. Arasını açtım. Tekrar buraya yirmi tane ilmek atacağım. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, yirmi tane ilmeğimi attım. Alt ipimi biraz uzun bırakacağım. Tekrar alt üst ipimi birleştiriyorum. bir, iki tane ilmek attım. Arasını açtım. Hareket etmeyen kısma renkli ipimle ilmek atmaya başlayacağım. Renkli ipimi aradan geçirdim. bir, ikinci ilmeğimden sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on altı tane ilmek attım. İpimi sıktım. Burada birleştirme yapacağız. Hemen ipimi bu-, buradan büküyorum. Birinci çiçeğim değil, ikinci çiçeğimin bir, iki, üç, dört tane pırpır bırakıyorum. Beşinci pırpırımın arasından geçirdim. Boşluktan mekiğimi geçiriyorum. Ve burada bir tane pırpır olacak şekilde boşluk bırakıyorum. Hemen ikinci ilmeğimden sabitledim. Bir, iki tane ilmek attım. Bir tane pırpır yapıyorum. İki tane ilmek atıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Toplam dokuz tane pırpırım olacak. sekiz, dokuz. Tekrar on altı tane ilmek atıyorum. İpimi sıktım ve hemen alt ipimi buradan çekiyorum.
Birinci yaprağım hazır. Ben buradan mor ipimi keseceğim. Uçlarını yaktım arkadaşlar. Hemen beyaz mekiğimi alıyorum. Tekrar yirmi tane ilmek atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yirmi tane ilmeğimi attım. İpimi sıktım. Ve tekrar alt üst ipimi birleştiriyorum. bir, iki tane ilmek attım. Arasını açtım. Renkli ipimi aradan geçirdim. bir, ikinci ipimden sabitledim. Tekrar on altı tane ilmek atacağım. on altı tane ilmeğimi attım. Hemen buradan ipimi büküyorum. İlk pırpırımın arasından geçirdim. Boşluktan mekiğimi geçiriyorum. Arada bir tane pırpır olacak şekilde boşluk bırakıyorum. İlmeğimi attım. İkinci ilmeğimden sabitledim. bir, iki tane ilmek atıyorum. Tekrar dokuz tane olacak şekilde pırpır yapıyorum. İpimi sıktım ve alt ipimi çekiyorum. Renkli ipimizi buradan keselim ve ucunu yakalım kaçmasın. Tekrar yirmi tane ilmek atıyorum. bir, iki, üç, dört, yirmi tane ilmeğimi attım. İpimi birleştiriyorum. bir, iki tane ilmek attım. Arasını açtım. Tekrar renkli ipimi aradan geçirdim. İkinci ilmeğimden sabitledim. on altı tane ilmek atıyorum. Hemen ipimi buradan büktüm. İlk pırpırımın arasından geçirdim. Boşluktan mekiğimi geçiriyorum. Tekrar burada bir tane pırpır olacak şekilde boşluk bırakıyorum.
İkinci ilmeğimden sabitledim. İki tane ilmek attım. Bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane pırpırımı yaptım. dokuz. on tane ilmek atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İpimi sıktım. Tekrar alt üst ipimi birleştiriyorum. bir, iki tane ilmek attım. Arasını açtım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmek atıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. iki tane ilmek atıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. dört, beş tane pırpırım olacak burada. iki, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi attım ve alt ipimi çektim. Tepe kısmını yaptık. Şimdi tekrar on tane ilmek atıyorum. iki, üç, dört, dokuz tane pırpır yapacağım ve dokuz. İpimi sıktım. on altı tane ilmek atacağım. on altı tane ilmeğimi attım. İpimi sıktım ve alt ipimi çekiyorum. Bu şekilde hemen renkli ipimi kesip ucunu yakacağım. Şimdi tekrar yirmi tane ilmek atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yirmi tane ilmeğimi attım. Alt üst ipimi birleştirdim. bir, iki tane ilmek attım. Arasını açtım. Hareket etmeyen kısma tekrar renkli ipimi aldım. İkinci ilmeğimden ipimi sabitledim. on altı tane ilmek atacağım.
İpimi sıktım. İpimi buradan büküyorum. İlk pırpırımın arasından ipimi geçirdim. Boşluktan mekiğimi geçirdim. Bir tane pırpır olacak şekilde boşluk bıraktım. Bu şekilde ikinci ilmeğimden sabitledim. İki tane ilmek atıyorum. Tekrar dokuz tane pırpırımız olacak. İpimi sıktım ve alt ipimi çekiyorum. Buradan renkli ipimi keseceğim. Tekrar beyaz mekiğimi aldım. yirmi tane ilmek atıyorum. İpimi sıktım. Tekrar alt üst ipimi birleştirdim. bir, iki tane ilmek attım. Arasını açtım. Renkli ipimi buraya sabitliyorum. on altı tane ilmek atıyorum. İpimi buradan büktüm. İlk pırpırımın arasından geçirdim. Boşluktan mekiğimi geçiriyorum. Arada pırpır olacak şekilde boşluk bıraktım. İkinci ilmeğimden sabitledim. Tekrar dokuz tane olacak şekilde pırpır yapıyoruz. dokuz tane pırpırımı yaptım. on altı tane ilmek atıyorum. on altı tane ilmeğimi attım. İpimi sıktım. Ve artık renkli ipimizin işimiz kalmadı. Renkli ipimi kestim arkadaşlar. Artık onunla işim kalmadı. Tekrar beyaz ipimi aldım. yirmi tane ilmek atıyorum. yirmi tane ilmeğimi attım ve alt ipimi çekiyorum. Bakın bu şekilde oldu. Tekrar yirmi tane ilmek atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on dört, on beş, on altı, yirmi tane ilmeğimi attım. Hemen buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Bu şekilde on dört tane ilmek atıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, on dört tane ilmeğimi attım ve alt ipimi çekiyorum.
Bu şekilde çok güzel bir havlu kenarı modeli arkadaşlar. Şimdi alt kısmını yapacağım tekrar. yirmi tane ilmek atacağım. yirmi tane ilmeğimi attım. Oyamı döndürdüm. Alt üst ipimi birleştirdim. bir, iki tane ilmek attım. on dört tane ilmek atıyorum. bir, iki, ipimi sıktım. Hemen buradan ipimi büküyorum. Pırpırımın içinden ipimi geçirdim. Hiç arada boşluk kalmayacak şekilde ipimi sıktım arkadaşlar. bir, iki tane ilmek atıp tekrar dokuz tane pırpır yapacağım. on altı tane ilmek atıp aşağı, on dört tane ilmek atıp aşağı ineceğim arkadaşlar. Bu şekilde ikinci yaprağımı da tamamlayıp birleştirmeyi yapacağız hep beraber. on dört tane ilmeğimi attım. İlk pırpırımdan pırpırımı birleştirdim. bir, iki, üç, dört tane pırpır yaptım. Şimdi bunu birleştireceğiz. İlk e, yaprağımıza birleştirme yapmadık. İkinci yaprağımızla birleştirme yapacağız. Hemen buradan ipimi büküyorum. İlk mor çiçeğimden pırpırımdan geçirdim. Boşluktan mekiğimi geçiriyorum. Ve arada pırpır olacak şekilde boşluk bıraktım. İkinci ilmeğimden sabitledim. Şu an bir, iki, üç, dört, beşinci pırpırımı yapmış oldum. Hemen iki tane ilmek atıyorum. Altıncı pırpırımı yaptım. Dokuzuncu pırpırımı yaptım. on dört tane ilmek atacağım. İpimi sıktım ve alt ipimi çekiyorum. Bir iki tane yaprak daha yapayım arkadaşlar. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Çok güzel bir model. Umarım anlatmaya çalışmışımdır. İkinci yaprağımızı yapmak için iki tane arada boşluk bırakıyoruz. Üçüncü yaprağımızdan başlıyoruz. İzlediğiniz için te- çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.